Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine son derece pratik fırında mantar tarifi paylaşacağım. Fırında mantar için iki yüz gram mantar kullanacağım. Bir miktar tereyağı var. Kaşar peynir kullanacağım. Tuz, pul biber ve karabiber kullanacağım. Mantarları bu şekilde dilimliyorum. İnce dilimler halinde kesiyorum. Dilediğiniz mantarı kullanabilirsiniz. Mantarların sulanmaması için ben mantarlarımı yıkamadım. Güzelce dış kabuklarını soydum. Eğer varsa evinizde kullanılmadık bir fırçayla, fırça yardımıyla tozlardan arındırabilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi birazcık dış kabuğunu soyarak da hazırlayabilirsiniz. Şimdi doğramış olduğum mantarları bu şekilde fırın kabıma yerleştiriyorum. Şimdi mantarların üzerine şöyle tereyağı parçaları koyuyorum. Tuz serpiştiriyorum. Bir miktar karabiber serpiştiriyorum. Şimdi mantarları iki yüz elli derecede ısıtmış olduğum fırına atacağım. Ee, fırında yumuşadıktan sonra çıkartıp üzerlerine kaşar rendesi ve pul biber serpiştireceğim. Ee, şuna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Eğer soğuk fırına koyarsanız mantarlar çok sulanır. O yüzden mutlaka fırının sıcak olması gerekiyor. Ben şimdi mantarlarımı alıp iki yüz elli derecede ısınmış olan fırına atıyorum. Mantarı on beş yirmi dakika iki yüz elli derece fırında pişirdim. Şimdi üzerine kaşar rendesi serpiştireceğim. Mantarları yıkamadığım için ve çok sıcak fırına koyduğum için mantarlarım da gördüğünüz gibi sulanmadılar. Bir miktar pul biber serpiştiriyorum. Şimdi mantarları tekrar fırına atacağım ve kaşarlar eriyene kadar pişireceğim.